Merhaba arkadaşlar, ben Ayaz. Bugün sizlerle birlikte, evet biliyorsunuz ki mega kutular yeniden oyundan kaldırıldı ve yerine yine star hediyeleri geldi. Bunun için de Brawl Stars'ın oynayıcı sayısı düştü. Onun için de biz de sizin için Brawl Stars'ın çakma oyunlarını topladık ve şimdi ise bunları test edeceğiz. Bunları 10 üzerinden puanlayacağız. O zaman hemen ilk oyunumuza geçelim. Arkadaşlar ilk oyunumuz Starbox Simulator. Böyle yazsanız çıkıyor. O zaman hemen oyuna geçelim. Arkadaşlar ilk oyunumuzdayız. Şimdi ise kupa kasmak için kutu mu açıyoruz? Ben bir yerde öyle bir şey gördüm. Evet öyle yapmıyormuşuz. Mini Games dedim. Oyunda ilk defa oynuyorum. 18'deyim. Bastım. He, böyle bir şey. Tamam arkadaşlar. Size de gösterdim. Konuşamadım bir an. Evet, Shelly'e de güç puanlarını verelim. Şimdi ise kutu açalım biraz. Sanırım 90. Ne bu? Bir şey kupa diyor ama hiçbir şey anlamadım. Şimdi mi acaba kutu açınca kupa mı gelecek? Yo, öyle bir şey de olmadı. 183 altın varmış arkadaşlar. Hemen alalım. Ondan sonra hemen büyük kutu. Shelly dedi. Hiç karakter çıkmıyor. Evet, açmaya devam ediyoruz. Bu arada ben bunu açtıkça kâr ediyorum sanırım arkadaşlar. Ha yok, etmiyormuşum. Yo, ediyorum aslında. 90 altın ediyorum, 91 alıyorum. Veya 133 falan alıyorum. Bu sefer 87 aldım. Demek ki arkadaşlar burada birinin geleceği yok. Kulüpler diyelim direkt. Oluşturamıyoruz. 1000 kupa olmamız lazımmış. Bu görevlerde ise böyle aldım. Arkadaşlar ben şimdi bunun süresinin dolmasını bekliyorum ve sizin karşınıza hemen geliyorum. Evet arkadaşlar şimdi ise oyuna giriyoruz. 10 tane olsun dedim. Burası sanki boştu. Şurası doluymuş. Kaybettik. Yine kaybettik. Neyse arkadaşlar. Azıcık daha kutu açalım. Belki karakter gelir. Evet, karakter gelmiyor. Peki buradan sayı falan filan eskisi gibi yapabiliyormuşuz. Görevlerde ne diyor? 100 altınlık bir görevi yapmışız. Bunlardan açacağım biraz. Mega kutu da açmak istiyorum ben. Onun için arkadaşlar bir mega kutuyu açacak elmas biriktirdikten sonra geliyorum. Arkadaşlar şimdi ise mega kutuyu açma zamanı geldi. Bastım. Bir tık dedi, bir şey vermiyor. Şundan da açalım bir tane hemen. Arkadaşlar bu oyundan bu kadar yeter. Bu arada şu görevi de alayım. Şunu söylemek istiyorum. Bu oyuna 10 üzerinden 4 veriyorum. Çünkü arkadaşlar hiç karakter vermiyor. Oyunu zaten biraz, hatta hiç anlamadım. Burada kutulardan hiç... Evet arkadaşlar şimdi ise geldik puanlamaya. Ben bu oyuna 10 üzerinden 4 veriyorum. Çünkü oyun zaten yani hiç anlamadım. Kupa zaten kasılmıyor. Kutulardan da karakter vermiyor. Ben böyle yani bir karakterle oyunu bitiririm. Onun için bu oyuna 10 üzerinden 4 veriyorum. Hemen diğer oyuna geçelim. İkinci oyunumuz Brawl Stars Box Simulator. Evet, bu oyunda yine kutu açılımı bir oyundur. Neyse hemen oyuna geçelim. Arkadaşlar şimdi ise bu oyundayız. Adımı yazdım falan filan yaptım. Neyse şimdi hemen büyük kutuyu açalım. Ve şöyle iki tane şey verdi. Ben yanlış mı gördüm orada ya? Neyse bazen olur böyle şeyler. Bu ne, 4x diyor. Oynayalım. Simülasyon dedi. Evet bekliyorum. Aa tamam. Böyle kazanınca bize kupa veriyor. Arkadaşlar şimdi oyun dediğin ne yapıldığı belli olacak şimdi. Öncekine göre diyorum. Ve bak burada kutu var. Paralarımızı aldık. Ve Nita'yı alıyorum.
Evet, şimdi ise bir tane daha kutumuz varmış. Savaş kutusu. Hemen böyle dükkandan da böyle kutu açabiliyoruz. Elmaslar için reklam ise altın için elmas. Ödülleri almak için promosyon. Acaba Brawl Stars'takiler midir? Mesela hemen bir örnek verelim. Yok, olmuyor. Onur abiye de buradan selamlar. Neyse. Yani modlar da bir sürü mod var. Hesaplaşma deyince mesela yine dördünde kazanınca 32 mi veriyor? Yok. Beşincisin, birincisin, ikincisin. Böyle daha az verdi. Neyse, reklam geliyor. Evet arkadaşlar. Bu oyunun da tek kötü yanı reklamlar çok var. Onun için ben bu oyuna 10 üzerinden 8 vermek istiyorum. Evet, bir şuraya da bakalım. Bak, buradan da böyle şeyler yapabiliyormuşuz. Sohbet derken mesela buradan oyunu beğen gizlilik politikası. Neyse arkadaşlar. Hemen diğer oyuna geçelim. Ve evet arkadaşlar. Son oyunumuz Lemon Box. Evet, hemen giriyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ise Lemon Box'tayız. Yani şimdi ne yapıyoruz burada, hemen bir bakalım dükkana. 900 elmas ücretsiz. Ben bu oyunu hafiften sevmeye başladım arkadaşlar. Şuradan da 170 elmas alalım. Şimdi bu kutu ücretsiz diyor. Bir şey çıktı orada. Kupa veriyor. Evet, bu da altı kupa verdi derken Rosa geldi. Direkt karakter verdi mesela. Mega kutu da. O mega kutu fazla veriyormuş. Bu kredilerle ne yapıyoruz? Oyuncuları açmak için bir şey falan dedi. Ben öyle anladım sanırım. Bunu da verdi. Oha. Yani gerçekten yok artık. Demek istiyorum, buradan da bir tane oyuncu simgesi. Bir tane de star hediyesi. Star hediyesinin açımı da. Evet arkadaşlar, ben bir gidip de şu hediyeleri görmek istiyorum. Da Brawl Pass için ne diyor? Video izliyor, tamam. Da şurada krediye basalım. Ha, yine aynı. Aynı da sanki bir sezon gerideymiş gibi geldi bana. Ben de şu anda çok Brawl Stars oynamıyorum arkadaşlar. Yani bu kutular gittiği için zaten videonun amacı da o. Yani oynamadığımızda bu kutuların özlemini giderebileceğimiz oyunlar kısacası. Ben bir yandan kutu açmaya devam ediyorum. Mini Games de varmış. Bu ne? Aa, şeylere basıyorum, çıkan şeylere şu anda. Onlar ondan dolayı giriyor. Da elmas da çıkıyor orada. Hemen hızlıca basmaya çalıştım. Şimdi. Aa, bunları alıyoruz. Çok beğendim ben bu oyunu. Bunu ben çok beğendim. Bir de bu neymiş? Evet, burada biz zaten bekliyoruz. Da güzel bir şey gelsin. Elmas gelsin. Elmas gelsin dedim. Mücevhere durdu ama elmas geldi. Neyse. İyidir, yararlıdır. Güzeldir. Şimdi ise buradan o zaman ben bol bol mega kutu açacağım. Da arkadaşlar şöyle bir şey geldi bana. Evet. Epic Star hediyesi. Şuradan buldum. Şimdi 35 saniye sonra falan yine geliyormuş. Güzel. Bu oyun çok bonkör. Bize elmasla başlattı. Üstüne elmas da verdi. Ben bu oyunu çok beğendim. Yemin ederim ben bu oyunu çok beğendim. Yani şöyle söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu oyun bence Brawl Stars'tan bile daha güzel olabilir. Çünkü hem star hediyeleri var. Hem şey var, bu arada star hediyesi de açalım azıcık. Hem böyle kupa yolundan güzel ödüller de veriyor. Bu arada reklam. Evet arkadaşlar, bir reklam daha atlattığımıza göre şurada bir kutumuz daha varmış, onu da açalım. Omega kutu. Colt verdi. Yani arkadaşlar şunu demek istiyorum. Şu anda 4 karakterimiz var da. Bir dakika. Şu şeyden ödül de mi veriyor? Çok güzel. Bu oyun Brawl Stars'la kapışır derken bir tane açayım dedim, bir tane daha karakter verdi.
Ve bu oyuna dediğim tek şey var. Harika. Nita'yı da verdi. Ha, buradan karakter açamıyoruz. Evet arkadaşlar, bu oyunun da tek kötü yanı çok şey var. Reklam var çok. Şimdi evet 4 kupa kalmış omega kutu açmamıza hemen. Onu da yapalım bu kutularla. Ve son. Şimdi ise omega kutuyu açıyoruz. 5 dedi. Bir şey vermedi. Şimdi altın var. Evet. Gerçekten biraz fazla reklam olmaya başladı. Burada iki tane yeşil gösteriyor ama bir şey yok. Bonuslarda hiçbir şey anlamadım. Players falan. Liderlik tablosu derken. Oo. Kupa olarak tabii liderlik sıralaması var. Ve Türkler burada. Türklerin gücünü bu oyunda da gösterdik. İşte bu. Neyse. Şimdi bonuslarda bir şey yok. Evet arkadaşlar, bu oyunda bu kadardı. Ben bu oyuna 10 üzerinden 9 veriyorum ve bu oyun kazandı. Bir puanı çok reklam veriyor diye kırdım. Ondan sonrası her şey süper. Hatta burada bir ödül daha varmış. Onu da alalım. Evet arkadaşlar, seviyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.